Ancak ortalamanın bir standart sapma altına düştüğümüzde bu durumda ilişkinin gücünün zayıfladığını görüyoruz. Çünkü buradaki çizgi yatay bir hale. Herkese merhabalar. Bu videomuzda düzenleyici değişken, diğer adıyla moderatör değişken analizinin SPSS'te Hayes yöntemiyle, diğer adıyla SPSS proses eklentisiyle nasıl yapıldığını anlatacağız. Yalnız öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Düzenleyici değişkenin ne olduğunu bilmiyorsanız öncelikle ne olduğunu anlattığımız videoyu izlemeniz daha doğru olacaktır. Ayrıca ekrandaki veriler daha önce bu analizi regresyon analizleri ile yaptığımız videoya ait. Yani bu veriler üzerinde çalışarak daha önce düzenleyici değişken analizini Hayes kullanmadan yaptık ve o videoda analizin ön şartları ve mantığı ile ilgili detaylı açıklamalar yaptık. Bunları burada tekrarlamayacağım. Bu videoyu daha iyi anlayabilmek için öncelikle o videoyu izlemenizi öneriyorum. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Bu videomuzda düzenleyici değişken analizinin SPSS'te Hayes yöntemiyle, diğer adıyla SPSS proses eklentisiyle nasıl yapıldığını anlatacağız demiştik. Bunun için analize geliyoruz öncelikle. Analizden regresyona geliyoruz ve regresyon altında şurada proses eklentisini görmemiz gerekiyor. Bu eklentiyi burada göremiyorsanız daha önce SPSS'e yüklenmemiş demektir. Çünkü bunu bizim sonradan yüklememiz gerekiyor. Bu eklentinin ne olduğunu, nereden indirilebileceğini ve SPSS'e nasıl yüklenebileceğini küçük bir videoda anlatıyoruz. Bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Bu eklentiyi yükledikten sonra buradaki menüye tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra karşımıza burada görmüş olduğumuz pencere açılıyor. Bu pencerede sol tarafta bizim veri setimiz içerisinde bulunan değişkenlerin tamamı yer alıyor. Burada biz araştırma sorumuza bağlı olarak buradaki değişkenleri sağ tarafta bulunan kısımlara aktaracağız. Buradaki araştırma sorumuz X ile Y arasındaki ilişkide M'nin düzenleyici bir etkisi var mıdır? Konunun daha anlaşılabilir ve kalıcı olması için değişken isimlerini X, Y ve M olarak kullanıyorum. X burada bağımsız değişken, Y bağımlı değişken, M ise düzenleyici olup olmadığını test ettiğimiz değişken. Dolayısıyla sizler de bağımsız değişkeninizi, bağımlı değişkeninizi ve düzenleyici değişkeninizi benim burada belirttiğim şekilde X, Y ve M'nin yerine koyabilirsiniz. Sorumuz neydi? X ile Y arasındaki ilişkide M'nin düzenleyici bir etkisi var mıdır? O zaman öncelikle bağımlı değişkenimiz bizim burada Y. Bağımlı değişkenimizi burada Y olarak gösterilen bölüme atıyoruz. Bağımsız değişkenimizi ise burada X olarak gösterilen bölüme atmamız gerekiyor. Bizim burada bağımsız değişkenimiz X, yalnız X ile M arasında çoklu bağlantılılık problemi olduğu için biz buradaki X ve M değişkenlerimizi standartize hale getirdik. Z skoruna dönüştürdük daha önceki videomuzda. Bundan dolayı bizim burada artık bu değişkenlerin standartize hallerini kullanmamız gerekiyor.
Bundan dolayı da buradaki ZX yazan değişkeni şuradaki X'e atıyorum. Düzenleyici değişkenim burada benim şurada görmüş olduğum M idi. Ancak bunun standartize halini kullanacaktım. Bunu şurada moderatör yazan kısma atmamız gerekiyor. Bundan sonra model numarasını seçmemiz gerekiyor. Bizim yapmak istediğimiz analizde model 1'i kullanmamız gerekiyor. Bunu nereden öğreniyoruz? Hayes'in rehber kitapçığı içerisinde bizim modelimize uyan model 1 numaralı model. Bir adet değişkenin X ile Y arasındaki ilişkide düzenleyici rolünün olup olmadığını test etmek istiyoruz. Bundan dolayı buradaki 1'i değiştirmiyoruz. Bunun ardından şuradaki options yani seçeneklere geliyoruz ve buradan bir takım işaretlemeler yapmamız gerekiyor. Şuradaki işaretlemeyi yapabiliriz. Bunun anlamı şu, birazdan görsel olarak da bir çıktı elde etmek istiyorsak bunu işaretlememiz gerekiyor. Bir de şurada test for x by m interactions yazan seçeneği de işaretlememiz gerekiyor. Çünkü birazdan düzenleyici değişkenin etkileşimlerine bağlı olarak biz bazı etkileri de görmek istiyoruz. Ardından yapmamız gereken bir işlem de şurada -1 standard deviation yani standart sapma, ortalama ve +1 standart sapma olarak, yani ortalamanın bir standart sapma aşağısı, bir standart sapma yukarısı olacak şekilde bazı bilgileri görmek istiyoruz. Ondan dolayı burayı da işaretliyoruz. Ve ben ek olarak şuradaki decimal places in output'u yani rapor çıktısı üzerindeki ondalık basamak sayısını 3 olarak değiştirmek istiyorum. Bundan sonra yapmamız gereken farklı bir işlem yok. Continue'ya basıyoruz. Ardından OK'ye bastığımızda raporumuzun üretilmiş olduğunu göreceğiz. Evet, biraz beklediğimizde raporumuz ekranımıza geldi. Raporumuzu açıyoruz. Bu raporda öncelikle şurada hangi modeli kullandığımızı görüyoruz ve bağımlı değişkenimizin bizdeki hangi değişken olduğunu, bağımsız değişkenimizin bizdeki hangi değişken olduğunu ve düzenleyici değişkenin bizdeki hangi değişken olduğunu buradan görebiliyoruz. Ayrıca örneklem büyüklüğümüzü de burada görüyoruz. 30 kişinin dahil edilmesiyle bu analizin yapılmış olduğunu anlıyoruz. Bu bilgilerden sonra alt kısımda ise bu analizin asıl sonuçları yer alıyor. Ben bunları okumaya geçmeden önce bu analizi regresyon analizleriyle yaptığımızda hangi sonuçları bulmuştuk? Bunları da ekranımızın sağ tarafına getirmek istiyorum. Bazı karşılaştırmalarda bulunarak bu konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ayrıca Hayes'in bize sunduğu avantajları da göstermek istiyorum. Ekranımızın sağ tarafına daha önceki bulguları getirdik. Sol tarafta ise Hayes sonucunda elde ettiğimiz bulgular var. Öncelikle burada bağımlı değişkenimiz neyse onun adını görüyoruz ve bunun altında bağımlı değişken üzerindeki etkileri görüyoruz. Buradaki tablo ile daha önce bu analizi regresyon yaparak bulduğumuz tablo birbirinin tamamıyla aynısı. Bu tabloda öncelikle yine daha önce olduğu gibi şuradaki etkileşim teriminin anlamlı olup olmadığına bakıyoruz. Buradaki değerin 0,05'ten küçük olduğunu görüyoruz. O zaman burada bir anlamlılık varsa bizim test ettiğimiz değişkenin düzenleyici değişken olduğunu anlıyoruz. Eğer buradaki değer 0,05'ten büyük olsaydı o zaman bu model içerisinde düzenleyici değişken bulunmuyordu. Buradaki sonucu buradan anlıyoruz. Peki bu anlamlılığı anladıktan sonra bu değişkenin buradaki ilişkiye pozitif mi yoksa negatif mi etki yaptığını nereden anlıyoruz? Buradaki katsayıdan anlıyoruz. Eğer buradaki katsayı Pozitif ise bizim düzenleyici değişkenimiz önceden var olan X ile Y arasındaki ilişkiye pozitif bir katkıda bulunmaktadır. Bu ilişkiyi güçlendirmektedir. Eğer buradaki değer negatif ise o zaman buradaki ilişkiyi zayıflatmaktadır şeklinde yorumlayabiliriz. En sağda ise buradaki katsayının %95 güven aralığında en alt sınırı ile en üst sınırını görüyoruz. Aynen şurada olduğu gibi burada bu değerleri görüyoruz. Ayrıca bunun üstünde model özetini görüyoruz. Buradaki model özeti de şurada sağ tarafta yer alan ikinci satırdaki özet ile aynı. Neden ikinci satır var burada? Çünkü burada Hayes bize birinci modeli vermiyor. Birinci modelde ne vardı? Sadece düzenleyici değişken ve bağımsız değişkenin y üzerindeki etkisini gösteren bulgular vardı. İkinci satırda ise şurada buraya etkileşim terimi, yani düzenleyici değişken dahil edildiğinde ulaşılan sonuçlar vardı. Burada doğrudan ikinci sonuçları görüyoruz. Çünkü Hayes bir önceki analizin sonuçlarını bize vermiyor. Bundan dolayı burada R kare değeri olarak şuradaki değeri görüyoruz. Yani bu modelden buraya geçerken ne kadar bir artış var veya ne kadar bir azalma var? Burada bunu göremiyoruz. Ancak bunu görebildiğimiz bir yer var. O da şurası. Şurada R kare change olarak 0,026 olduğunu görüyoruz. Yani %2,6'lık bir artış olduğunu görüyoruz. Bu değerde %85,5'ten daha önceki değer olan %82,9'u çıkardığımızda ulaşılan değerin aynısı. Özet olarak modelin katkısını şuradaki R kare değişimi değerinden görebiliyoruz. Ayrıca yine daha önceki tabloda olduğu gibi şurada F değişimini görüyorduk. F değişimini burada görebiliyoruz. Ve diğer bulguları da yine burada olduğu gibi burada görebiliyoruz. Bu bulgulara ek olarak ise şu ana kadar düzenleyici değişken olduğunu tespit etmiş olduk. Şurada Hayes'in bize sunduğu buradaki regresyon tabloları arasında bulamayacağımız çok önemli bilgiler var. Bu bilgiler şunlar. Öncelikle şunu veriyor bize. Düzenleyici değişkenin ortalamasının 0 olduğu durumda modele katkısı anlamlı. Ancak düzenleyici değişkenin ortalamasının bir standart sapma aşağıda olduğu durumda modele katkısı anlamlı değil. Yine düzenli değişkenin ortalamasının bir standart sapma yukarıda olduğu durumda ise modele etkisi anlamlı. Buradaki anlamlılık değerlerinden bunları anlayabiliyoruz. 0,05'ten küçük olduğu durumlarda düzenleyici değişkenin anlamlı bir etkisi var. 0,05'ten büyük olduğu durumda ise anlamlı bir etkisi yok. Burada bir standart sapma altı ile bir standart sapma yukarısını veriyor. Burada 0 vermesinin nedeni bizim buradaki bağımsız ve düzenleyici değişkenlerimizi Z skoru haline dönüştürmüş olmamız. Z skoruna dönüştürdüğümüzde dağılımın aritmetik ortalaması 0, standart sapması ise 1 haline dönüştürülür. Bundan dolayı burada 0 ve eksi 1 ile artı 1 değerlerini görüyoruz. Eğer standartlaştırma işlemi yapmasaydık o zaman burada ortalama değeri görecektik. Burada ise ortalamanın bir standart sapma altı ile ortalamanın bir standart sapma üstüne ait değerleri görecektik. Buradaki bilgiler çok önemli. Çünkü ortalama olduğunda buradaki düzenleyici değişken, örneğin buradaki bizim düzenleyici değişkenimizin yaş olduğunu düşünelim ve katılımcılarımızın yaş ortalamasının 35 olduğunu düşünelim.
Buradaki yaş ortalaması 35 olduğunda düzenleyici değişkenin X ile Y arasındaki ilişkiye anlamlı bir katkısı var. Bunu görebiliyoruz. Ancak 35 olan yaştan bir standart sapma aşağıya indiğimizde, örneğin 25'e indiğimizde o zaman buradaki düzenleyici değişkenin X ile Y arasındaki ilişkiye anlamlı bir etkide bulunmadığını görüyoruz. Bir standart sapma yukarıya çıktığımızda ise bu defa da 45 olduğunu varsayalım. 45 yaşa geldiğimizde bu defa düzenleyici değişkenin yine etkisinin anlamlı olduğunu görüyoruz. Buradan bir yorum yapacak olursak şöyle diyebiliriz. Yaş olduğunu söylemiştik düzenleyici değişkenimizin, varsayalım. Yaş küçük olduğunda düzenleyici bir etkide bulunmuyor. Ancak yaş ortalamasına gelindiğinde biraz daha arttığında düzenleyici etki başlıyor. Yaş daha fazla arttığında ise bu düzenleyici etki daha da fazla artıyor. Çünkü buradaki anlamlılık değerinin de daha da küçüldüğünü görüyoruz. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Ayrıca buradaki %95 güven aralıklarına ait değerleri kullanarak bu yorumumuzu genişletebiliriz. Bu bilgilerden sonra Hayes'in bize sunduğu çok önemli bir bölüme daha geliyoruz. Şurada görmüş olduğumuz değerleri kullanarak bir grafik üretebiliyoruz ve şurada anlatmaya çalıştığımız etkiyi görselleştirerek çalışmamıza yerleştirebiliyoruz. Çok daha kolay bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Bunu kullanabilmemiz için ise öncelikle şuradaki yazıların tamamını şuraya kadar seçmemiz gerekiyor. Şuradan başlayarak şuradaki noktaya kadar seçmemiz gerekiyor. Bunun ardından sağ tıklayarak kopyala diyoruz ve kopyala dedikten sonra syntax olarak adlandırdığımız bir kodlama penceresini açmamız gerekiyor. Onu şuradan açıyoruz. File'dan New'e geliyoruz. New'den New Syntax diyoruz. Buna tıkladığımızda ekranda görmüş olduğumuz şu pencere açılıyor. Bu pencerede az önce kopyaladığımız kodları şu şekilde paste diyoruz, yapıştır diyoruz ve buraya eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bundan sonra bu bilgilerin tamamını seçiyoruz ve şurada görmüş olduğumuz yeşil butona basıyoruz. Run Selection diyoruz. Belirttiğimiz işlemi yaptığımızda az önceki bilgilerin en altına bir grafik ekleniyor. Bu grafik üzerine çift tıklıyoruz ve şu görmüş olduğumuz pencere açılıyor. Bu pencerede öncelikle şurada görmüş olduğunuz Add Fit Line at Subgroups butonuna tıklamamız gerekiyor. Yani alt gruplarda fit line ekle, regresyon doğruları ekle anlamına gelen şuradaki butona tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda ekranımıza 3 adet regresyon doğrusunun eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bu regresyon doğruları ne anlama geliyor? Bu regresyon doğruları şu anlama geliyor. Şurada görmüş olduğumuz regresyon doğrusu bizim test ettiğimiz düzenleyici değişkenin ortalama puana sahip olduğunda X ile Y arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Bu durumda ortalama puana sahip olunduğunda X ile Y arasındaki ilişkinin şu şekilde olduğunu görüyoruz. Ancak ortalamanın bir standart sapma altına düştüğümüzde bu durumda ilişkinin gücünün zayıfladığını görüyoruz. Çünkü buradaki çizgi yatay bir hale geliyor.
Bu konuyu eğer bilmiyorsanız korelasyon analizlerinden inceleyebilirsiniz. Ortalamanın bir standart sapma üstüne çıktığımızda ise buradaki ilişkinin gücünün daha da arttığını görüyoruz. Çünkü buradaki çizgi ne kadar dikleşirse, buradaki eğim ne kadar çok artarsa iki değişken arasındaki ilişki daha da artmaktadır. Dolayısıyla bu grafiğe bakarak şunu söyleyebiliyoruz. Düzenleyici değişkene ait ortalamanın bir standart sapma altına indiğimizde ilişkinin oldukça güçsüz olduğunu görüyoruz. Ortalamaya çıktığımızda ilişkinin güçlendiğini görüyoruz. Ortalamanın bir standart sapma daha üstüne çıktığımızda ise ilişkinin daha da güçlenmiş olduğunu görüyoruz. Bunların anlamlı olup olmadığını az önce tespit etmiştik. Şuradaki iki ilişkinin anlamlı olduğunu, şuradaki ilişkinin ise anlamsız olduğunu söylemiştik. Yani düzenleyici değişkenimiz burada anlamsız bir etkide bulunuyordu. Şuradaki iki çizgide ise anlamlı etkide bulunuyordu. Bunları da burada görebiliyoruz. Bu bulgulardan sonra bir de düzenleyici değişkenin kategorik olduğu durumda bu analizi yaptığımızda nasıl yorumluyoruz? Buna geçelim. Çünkü daha önce bu analizi regresyon analizleri de yaptığımızda da bunu yapmıştık. Ancak ben aynı adımları size göstermek istemiyorum. Sonuçları doğrudan ekrana getirerek yorumlama kısmını göstermek istiyorum. Analiz sonuçlarını ekranımıza getirdik. Bu defa düzenleyici değişken olarak şurada benim veri setim içerisindeki kategorik M değişkeninin bu analize dahil edilmiş olduğunu görebilirsiniz. Şuradaki sonuçlar içerisinde öncelikle şuradaki etkileşim teriminin anlamlı olup olmadığına bakıyoruz ve burada anlamlı bir etki olduğunu görüyoruz. Ancak bu defa iki kategoriden oluşan bir değişken var. Bu kategoriler neler? Bunları şuradan görebiliriz. Şuradan utilities variables dersek eğer, şuradan değişkenlerimize girersek, şuradan kategorik olan değişkene bir erkek anlamına geliyor, iki ise kadın anlamına geliyor. Burada anlamlı bir etki gördüğümüze göre cinsiyetin burada düzenleyici bir rolü bulunmaktadır. Erkek veya kadın olmak düzenleyici bir etkide bulunmaktadır şeklinde yorum yapabiliriz. Peki burada cinsiyetin X ile Y arasındaki ilişkiye olan katkısı ne? Onu şuradan R kare değişiminden görebiliriz. %2,3 bir katkısı var buradaki cinsiyetin. Peki bu katkı olumlu mu? Evet, olumlu. Onu da buradan görüyoruz. Buradaki katsayı pozitif ise eğer biz buradaki cinsiyetin modele dahil edildiğinde ilişkiyi güçlendirdiğini, pozitif bir katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca erkek ve kadın olmanın farklı etkilerini de görebiliriz. Burada 1 olan kodda, yani 1 burada ne ifade ediyordu? Erkekleri ifade ediyordu. Erkek olmanın X ile Y arasındaki ilişkiye anlamlı bir etkide bulunmadığını görüyoruz. Yani erkek olmak aslında düzenleyici bir etki göstermiyor. Ancak kadınlarda düzenleyici bir etki var. Kadınlarda X ile Y arasındaki ilişki güçleniyor. Bunu buradan anlayabiliriz. Ayrıca bu ilişkiyi yine görsel olarak şuradaki grafikte de görebiliriz. Buradaki grafikte şuradaki mavi çizgi 1'i ifade ediyor. 1 neydi? Erkeklerdi. Erkeklerde bu ilişkinin neredeyse tamamen yatay olduğunu görüyoruz. Yani neredeyse hiçbir ilişki olmadığını görüyoruz. Şuradaki anlamlılık değerinden de zaten bunu anlayabiliriz. Bunu buradan tespit etmiş oluyoruz. Kadınlarda ise şuradaki değerin 2 olduğu durumda ise eğimi oldukça yüksek olan güçlü bir ilişki olduğunu görüyoruz. Yani toparlayacak olursak cinsiyet genel itibariyle düzenleyici bir değişken özelliği gösteriyor.
Ancak erkeklerde düzenleyici bir etki bulunmuyor. Kadınlarda ise düzenleyici bir etki olduğunu görmüş oluyoruz. Bu şekilde düzenleyici değişkenimiz kategorik olduğunda da belirttiğimiz şekilde yorumlar yapabiliriz. Böylece bu bilgiyle birlikte bu videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması halinde yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bundan sonraki çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.